Ali İmran suresinin yüz elli dokuzuncu ayetinde ve idâ azemte fe tevekkel alallah buyuruluyor. Bir işi yapmaya azmettiğin zaman. İşte bu azmetmek sebepleri devreye sokarak o işi yapmak üzere son kararı verip geri dönülmez noktaya gelmek demek. Sebeplere tevessül edip kesin karar verip adım atmaya niyetlendiğin anda neticeyi Cenab-ı Hakk'a havale et. Göreceğin her neticede senin için bir hayır olduğunu bil. Umduğundan farklı bir netice çıkarsa hayal kırıklığına uğrama.
Uğrarsan imanın zafiyeti midir hocam?
Yok, şimdi gelecek. Talak suresinin üçüncü ayeti. Ömen yetevekkel alallah fehuve hasbuh. Kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeter. Bu ne demek? Biz bir takım şeyler yapmaya azmettiğimizde, karar verdiğimizde bir beklentiyle yapıyoruz bunu. Şu yoldan gideceğim, şu sebeplere sarılacağım ve neticede şu noktaya ulaşacağım, şunu elde edeceğim. Evet, yapıyoruz, ediyoruz, sebepleri devreye sokuyoruz ama başka bir netice çıkıyor karşımıza. O çıkan neticenin bir kere Allah'tan olduğuna, eğer sebeplere sarılma noktasında bir ihmalimiz yoksa, o neticenin Allah'tan olduğuna ve onun hayrımıza olduğuna itimat etmek, iman etmek. Bu gerçekten çok önemli bir şey. Ben bunu kendi hayatımda yaşadım. İmam Hatip Lisesi'ni bitirdikten sonra Suudi Arabistan'a üniversite tahsili yapmak gibi bir şey düştü gönlümüze o çağda. Bunun için iki sene veya üç sene ısrarlı müracaatlarda bulunduk. Efendim, araya vesileler soktuk, vasıtalar soktuk. Bizimle aynı yoldan hareket edenlerin tamamı gittiler. Tamamı oralarda kabul aldılar ve okudular. Bizim müracaatlarımız sonuçsuz kaldı. Hatta şöyle bir şey yaşadık. Benimle birlikte bir teyze oğlu var. O da benimle aynı yaşta. Beraber yapacağız bu işi biz. Ben artık bu iş olmadı. Başka bir üniversiteye girdim. Başka bir e, fakültede okumaya başladım ama gönlümüz hala orada. Teyze oğlu okumadı. Bir fabrikaya girdi, çalışıyor. Bir gün arkadaşlarıyla e, işten çıkmış yürüyorlar. Karşıdan o yanındaki arkadaşlarının tanıdığı birisi geliyor. Selamlaşıyorlar, tanışıyorlar. Onu da tanıtıyorlar. İşte bu diyorlar Abdülbaki.
O tanıttıkları karşıdan gelen vatandaş diyor ki, Gülbaba mı yoksa senin soyadın? Evet diyor, Gülbaba. Nereden bildin? Ya ben Medine'de İslam Üniversitesi'nde okuyorum. Oradan izne geldim. Gelmeden önce de rektörün odasına uğradım. Vedalaşmak için, bir emri var mı, Türkiye'den bir siparişi var mı sormak için. İslam Üniversitesi'nin rektörünün odasında rektörün yanına gittim. Otururken rektör bir ara dışarı çıktı. Baktım masasının üstünde evraklar var. Kabul evrakları. İslam Üniversitesi'ne kabul edilmiş olanların evrakları var. Üstte senin adın duruyordu. Hatta bir tane daha vardı, Ebubekir. Soyadı da böyle bir tuhaf. Ebubekir Sifil mi deyince evet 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 Ebubekir Sifil. Gözünüz aydın, ikiniz kabul edildiniz, gideceksiniz. Bu noktaya gelmiş iş. Fakat biz hala gideceğiz. O zaman tabii bunu anlamlandıramadık. Niye oldu? Nasıl oldu böyle bir şey? Rektörün masasının üstünde mühürlenmiş, onaylanmış evrak duruyor. Demek ki biz gideceğiz ama gidemedik. Nasıl oldu bu iş? Niye böyle oldu? Bilmiyoruz. Bunun açıklaması hala yok. Ama ben şimdi baktığımda hamd ediyorum, şükrediyorum ki oraya gitmemişiz. Gitseydik belki kafayı <laughs> bozup gelecek. <laughs> Kafayı bozup gelecektik. Fakat bu bizde bir aşktı yani. Öyle bir şeydi ki hakikaten. Yaz oluyor, yazlık elbise almıyoruz kendimize. Nasıl olsa gideceğiz Suudi Arabistan'a diye. Kış oluyor, kışlık elbise almıyoruz. Orası sıcaktır, yazdır. Şimdi bunu alıp masraf etmeyelim diye. Bu derecede eminiz yani. Gideceğiz. Hala gideceğiz. Ama ben şimdi düşününce dediğim gibi hamd ediyorum. O umduğumuz netice olmadı. Çok belki münkesir olduk. Hayal kırıklığına uğradık ama neticeye bakmak lazım. Dolayısıyla insan, bu tecrübe bana öğretti ki insan kendi hayatıyla ilgili olarak da e, olaylara miyop bakıyor. Ya uzağı göremiyor. Görememesi de normaldir. İnsanın algısı, bilgisi, sabrı, tahammülü vesairesi sınırlı. Dolayısıyla o ölmeyen diri olana tevekkül etmek işin en doğrusu.